Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun Fenerbahçe Galatasaray maçından ilk görüntüleri geldi. İzlemeye gitmiş arkadaşlar. İşte bildiğiniz kadarıyla Afra Saraçoğlu Fenerbahçe Kulübü'nün fanı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Maçtan görüntüleri arkadaşlar. Heyecanlı dakikalar yaşanıyor arkadaşlar. İşte sıcak paylaşımlarınızı Dizi Haberler kanalı olarak sizlere aktarıyoruz. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın.